Çin'de düzenlenen Dünya Üniversite Oyunlarındaki yüz metre koşu yarışında bir skandal yaşandı. Fiziği ve koşusuyla dikkat çeken bir Somalili yarışçının sahte atlet olduğu ortaya çıktı.
Çin'de düzenlenen Dünya Üniversite Oyunlarındaki yüz metre koşu yarışında Somali'yi temsil eden bu yarışçının sosyal medyada gündem olan görüntüsünün altından bir skandal çıktı. Fiziği ve koşu tarzıyla sosyal medyanın gündemine oturan Nasra Abukar Ali hem sahte atlet çıktı hem de Atletizm Federasyonu Başkanı'nın yeğeni olduğu belirlendi. Somali hükümeti o başkanı görevden aldı. yirmi yaşındaki Nasra Abukar Ali, Çin'de düzenlenen Dünya Üniversite Oyunlarındaki yüz metre koşu yarışına katılmıştı. Diğer atletlerden farklı fiziği ve yarışmanın başlamasıyla koşu performansı yarışa damga vurmuştu. Bunun üzerine Somali Gençlik ve Spor Bakanlığı harekete geçti. Abukar Ali'nin sporcu ya da koşucu olmadığı Atletizm Federasyonu Başkanı Kadijo Dahir'in yeğeni olduğu açıklandı ve Dahir'in görevden alındığı duyuruldu. Açıklamada yarışmaya yeğenini gönderen Dahir hakkında görevi kötüye kullanmak ve ülkeyi karalamak suçlarından soruşturma başlatıldığı duyuruldu. Nasra Abukar Ali yarışta yavaş olmasına rağmen yüz metrelik koşuyu birincinin on saniye gerisinde yirmi bir virgül seksen bir saniyede bitirmiş. Bunun yüz metre yarışlarda tarihin en kötü derecesi olduğu iddia edilmişti.